Çok değerli il başkanlarım, Ticaret Sanayi Odası İl Genel Meclisi Başkanım, Ticaret Borsası Başkanım, Köykop Burdur Başkanım, Ziraat Odası Başkanım, Veteriner Hekimler Odası Başkanım, çok kıymetli muhtarlarım ve elleri nasırlı, gönülleri hüzünlü, biraz önce başkanın ifade ettiği şekliyle çok kıymetli üretici dostlarım. Burdur Gölü'nü ve Salda Gölü'nü yerinde görebilmesi için.
Yangın yeri var ya, kalıp çatıda.
Sağ olsun kendileri beni kırmadılar.
O böyle hani sığırın yan tarafı.
Bir buçuk günlük bir Burdur ziyaretinde Burdur'un ciddi anlamda kuraklıkla karşı karşıya olduğunu ve önümüzdeki süreçte suyu kaybetmemizin çok yakın olduğunu, başka bir tarım mümkün sloganının altında Burdur'u da kurtarabileceğimize dair umutlarımızı konuştuk.
Yok yok. Sen oraya vardın ya. Sığırın yan tarafından kalıptan. Var ya. He?
İnsuyu'na gittik, İnsuyu'nu ziyaret ettik.
Anlamadım. Gürültü.
Çok değil, şunun şurasında yirmi yıl önce Dilek Çeşmesi, Dilek Göllerine para attığımız o su havzasının tamamen boş olduğunu değerli başkanımız da yerinde üzülerek gördü.
Abi, kalıp var ya kalıp. Demir. O kalıbın ucundan
Olayı sadece küresel iklim krizine bağlamak veya orada bırakmak bizim için yeterli değil.
çamlığa doğru yani sığır. Yan taraf.
Peki ne yapmalıydık? Mücadele etmeliydik.
L, L gibi olsun. L.
Mücadele etmeliydik çünkü bu mücadeleyi bir yerinden başlatamazsak çok değil, beş on yıl içerisinde ne İnsuyu'nda, ne Gökpınar'da, ne Taşkapı'da, ne yakın köylerimizde, ne de uzak köylerimizde sulu tarım yapabilme şansımız kalmayacak.
Ha.
Dolayısıyla biraz önce başkanın ifade ettiği o kaba yemi üretebilecek hiçbir şekilde ortamımız maalesef kalmayacak. Değerli arkadaşlarım, bu fikirleri paylaşırken başkanımız siz üretin ben alacağım dedi. Başkanım ne üretelim, nasıl üretelim, bize yol gösterin dedik. Konvansiyonel yöntemlerden uzaklaşıp bizim bundan altı bin yıl önce Hacılar Höyüğü'nde ortaya çıkarılan o buğday karbonları da aklımıza gelerek ve toprağımızın çok değil yirmi beş otuz sene önce dağında taşında ekilen buğdayı yeniden ekmeye ihtiyacımızın olduğuna kanaat getirdik. Ata tohumu, kara kılçık tohumu ve saz çavdarı ekebileceğimizi, bu bölgenin de buna müsait olduğunu birlikte konuştuk, düşündük. Yetkili arkadaşlarımız, Tarım Dairesi Başkanı arkadaşımız ve ilgili mühendis arkadaşlarımız geçtiğimiz aylarda Burdur'u ziyaret ettiler. Bölgede bir çalışma yaptılar ve Burdur'un buna müsait olduğuna kanaat getirdiler.
Biz de bu noktadan hareketle başkanımızın desteğini arkamıza almak istediğimizi ve üreticimizin üretmeye çoktan hazır olduğunu, üretirse ne ürettiğini bilmesi gerektiğini ve ürettiğini de satıp satamayacağının garantisini istediğini sorduk. Başkanımız sağ olsun bizi kırmadılar. Dediler ki siz üretin, biz alacağız. İşte bugün Şevket Bey de Murat Bey de başkanımızın sözünü yinelemek ve sizlere onların garantisini tekrar verebilmek için ve kendilerine kardeş gördükleri Burdur'un üretimde kalabilmesini sağlamak için o sözü bugün burada hem İzmir Büyükşehir adına hem de bizler adına bir kez daha tekrarladılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli arkadaşlarım, biraz sayısal verilerden bahsedeceğim. Sizi çok fazla da sıkmadan, ama geldiğimiz nokta korkunç. iki bin yirmi yılında dokuz nokta yedi milyon ton, özür dilerim, dokuz nokta yedi milyon ton buğday ithal etmişiz. Bunun karşılığında da iki milyar sekiz yüz elli milyon dolar parayı ithalata harcamışız. Sadece buğday kaleminde. Türkiye Ziraat Mühendisleri Odası'nın bu yılki öngörüsü on bir milyon ton. Ve emtia fiyatlarının dünyada çıkışa geçtiği ve önemli bir artışın yaşandığı bugünlerde şu anda Amerika'da yedi yüz otuz dört dolara çıktı buğdayın tonu. Daha sabah baktım. Biz en son üç yüz otuz dolardan aldık ki bu fiyattan on bir milyon ton buğdayın ithal edildiğini hesap edecek olursak Türkiye otuz beş katrilyon parasını sadece buğdayın ithalatına harcamış. Biz bu rakamın kendi köylümüzde kalmasını isteriz. Biz bu rakamın kendi köylümüzün üretiminde harcamasını isteriz. Bizim köylümüz üretebilecek, bizim çiftçimiz yetiştirebilecek tüm yeteneklere sahip. Yeter ki o imkan onlara tanınsın. Biz bir taraftan suyumuzu korurken bir taraftan da çiftçimizin tarlada kalmasını istiyoruz. Çiftçimizi korumak istiyoruz. Amacımız bu. Bugün dünyanın hiçbir gelişmiş ülkesi tarımdan vazgeçmedi. Bakın belki slaytlarda dönüyor mu bilmiyorum ama Türkiye kişi başı buğday ithalatında nüfusuna oranlandığında dünya birincisi. yüz on dört kilogram buğday ithal etmişiz kişi başı iki bin yirmide. Bu rakam iki bin yirmi birde yüz yirmi kilograma çıkacak. Dünyanın en kalabalık ülkelerinden birisi, ülkesi olan Çin sadece kişi başı beş kilogram buğday ithal etmiş. Değerli arkadaşlar, Biz üretimde kalmak zorundayız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti kurduktan sonra iki önemli projeye el atmış. Tarımı büyütmek istemiş ve vatandaşımızın ürettiklerinin de devlet tarafından alınacağının garantisini vermiş. Böylece biz tarım ülkesi olmuşuz. bin dokuz yüz seksenli yılların sonuna kadar kendi kendine yetebilen yedi devletten biri olmuşuz. Ama şu anda ata tohumu olan buğdayı bile neredeyse yüzde ellisinden fazlasını ithal edecek noktaya gelmişiz. Burada bir yanlış var. Bunu siyaseten söylemiyorum. Bunu geleceğini düşünen, yarınlara çocuklarımıza borçlu bir Türkiye bırakmama adına, üretimde kalmamız adına söylüyorum. Üretimde kalmak zorundayız. Bunun için bu modelin, İzmir modelinin, İzmir'in Burdur'a uyguladığı modelin tüm Türkiye'de tarımda kalabilmesi için çiftçimize uygulanmasının gerekliliğine inanıyoruz. Bu nedenle de bu konuda ısrar, ısrarcıyız değerli arkadaşlarım. Biz çiftçimize ata tohumumuzu teslim edeceğiz. Sizler üreteceksiniz. Bu yıl bin dekar gibi bir alan planladık. İnşallah biz iyi bir üretimi, temiz bir üretimi ki hiç şüphe duymadığım bir şekilde dürüst bir üretimi yapıp gelecek yıl bu projemizi daha da büyüteceğiz. İzmir tohumu verecek. Ben de önümüzdeki günlerde eğer herhangi bir yasal engelimiz yoksa mecliste tam oyla, oy birliğiyle eğer geçirebilirsem sizlere yıl sonunda mahsuplaşmak üzere gübre desteğini de Burdur Belediyesi olarak biz vereceğiz. Bunun sözünü şimdiden vermek istiyorum. Şayet koşullar el verir, yasa buna izin verirse ben de bunu sizler adına meclisimize teklif edeceğim. Çok kıymetli konuklar, bugün aslında bizler için belki de sembolik ama geleceğimiz için önemli bir adım atıyoruz. Burdur'un hem suyunu korumak hem de tarımını korumak adına önemli bir projenin başlangıcını yapıyoruz. Baysan A Ş burada. Tarım Dairesi Başkanımız burada. Biz bu projeyi büyüteceğiz. Gelecek yıl belki ki başkanımızla konuştuk, henüz netleşmedi ama ben bundan da hiç kaygı duymuyorum. Başkanımızın buna da destek vereceğini düşünüyorum. Bu anlamda biz de üzerimize düşeni yapacağız. Teke yöresinin başkentinde yeniden küçükbaş hayvancılığı teşvik eden bir takım girişimlerde de hep birlikte bulunacağız.
Yeniden ayağa kaldıracağız. Bakın, sütümüzü alacağını, alacağının garantisini veren bir şirket var. Neden üretip göndermeyelim? Dünyanın en kaliteli ve en değerli protein kaynaklarından birisi olan keçi ve koyun sütünü biz bu havzada hep birlikte üretebiliriz. Ben bugün burada bulunan tüm değerli konuklara, sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bugün yaptığımız çalışmanın sonuçlarını inşallah gelecek yıl alacağız. Hasadın ardından belki de elli bir köy değil yüz doksan sekiz köyümüzün böyle bir taleple Burdur Belediyesi'ne, dolayısıyla İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kapısını çalacağına inanıyoruz.